Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldin diyeceğim internettekiler gibi. Evet, İngilizce dersimizi işleyeceğiz sizinle birlikte. 7. sınıf İngilizce konumuz 7. ünitede kalmıştık. Bir kısmını zaten sizlerle beraber bitirdik hemen hemen. Ama size tekrar olsun diye konumuza hazırlandık. Burada sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Dreams ünitemiz hayaller, rüyalar anlamında kullanıyoruz. Evet, bu ünitemizde öğreneceğimiz konu çocuklar, hayal, ne hayal etmek istiyorsun, gelecekle ilgili hayallerin nelerdir şeklinde iki tane soruyla bunu sorabiliriz. Nedir bu iki sorumuz? Sizin de göreceğiniz gibi what do you want to be in the future? In the future demek gelecekte. Evet, gelecekte ne olmak istersin? What are your dreams for the future? Gelecekle ilgili hayallerin nelerdir şeklinde iki soruyu da aynı cevabı verecek şekilde sorabiliriz. Bu sorulara karşılık vereceğimiz cevaplarımız da I want to be de başlayabilirsin ya da my dreams are şeklinde söyleyerek hayallerinden bahsedebiliyoruz. Nedir hayallerimiz? Hayallerimizi şöyle birkaç tane örnek olacak şekilde alt alta yazdım. Make a career. Bir kariyer yapmak. Get a good job. İyi bir iş sahibi olmak. Go to university. Üniversiteye gitmek. Have a driving test. Sürücü testi almak. Sürücü belgesi almak. Live in a peaceful city. Huzurlu. Peaceful çocuklar huzurlu. Huzurlu bir şehirde yaşamak. Veya live in a peaceful village. Evet, huzurlu bir köyde yaşamak. City, şehir, village, köy. Work on technology. Teknoloji üzerine çalışmak. Work on. Be a champion, şampiyon olmak. Become popular, popüler olmak. Do many things online. İnternet üzerine çalışmalar, bir şeyler yapmak anlamında kullanıyoruz. Do many things online son zamanlarda bütün teenagers yani gençler arasında çok fazla popüler olmaya başladı. YouTuber'lar çoğaldı, bloggerlar çoğaldı değil mi? Evet, bizler de bu site bu şekilde bugün interneti kullanarak sizlere uzaktan eğitimde destek olma adına bugün bu çalışmayı yapıyoruz. Çağın mesleği artık diyebiliriz. Online üzerine meslekler çoğalmaya başladı.
Peki gelecekle ilgili konuştuğumuz için biz bu gelecek zamanı, gelecekle ilgili cümlelerimizi nasıl ifade ederiz, nasıl kullanırız onu anlatalım çocuklar. Evet, biz buna gelecek zaman dediğimizde future tense diyoruz. Gelecek zaman. Gelecek zamanla ilgili cümle yapımız hemen hemen diğer cümle yapımız İngilizce'de biliyorsunuz. Önce öznemiz gelir. Subject, bu S dediğimiz şey subject'tir. Yani öznemizdir. Daha sonra future tense'in yardımcı fiili olan will eki gelir. Yani ecek acak anlamındaki will. Bu verb 1 dediğimiz fiilimiz. Yani fiilimiz burada verb 1 demek yalın halde herhangi bir şey almıyor. Yani ne demek herhangi bir şey? Ing, S takısı, ed, ied, herhangi bir ek bir şeyler almaması demektir. Arkasında time expressions dediğimiz future tense ile ilgili, yani gelecek zamanla ilgili zaman ifadelerimiz vardır. Şimdi bunun açılımını aşağıda bakalım. Evet, subject dediğimizde öznelerimiz I, ben, you, sen, he, o erkekler için, she, bayanlar için o, it, cansız veya hayvanlar için o, we, biz, they, onlar, you da siz demek. İki tane you var. Birisi sen, birisi siz olan, birisi tekil, birisi çoğul. Evet, subject'ten sonra ecek acak anlamlarına gelen fiilimiz will, yardımcı fiilimiz will kullanıyoruz. Daha sonra ana fiilimiz geliyor. Yani verb bir. Bakın go herhangi bir ek almış mı? Almamış. Yani ing, s takısı, ed bir almış mı? Yok. Sade, yalın halde. Go to cinema dedik. Daha sonra time expression, yani gelecek future tense'in time expression'ları, yani zaman ifadeleri bir tomorrow'la kullanabiliriz. İki, next'le başlayan ifadelerle kullanabiliriz. Üç, 2 days later, yani later daha sonra gibi ifadelerle kullanırız. Ne demek? Yarın, gelecek pazartesi, 2 gün sonra şeklinde cümlelerle birlikte cümle sonunda zaman ifadelerini kullanabiliriz. Evet, bir örnek verelim. We will visit our grandparents tomorrow. Evet, İngilizce'de çeviri yaparken çocuklar nasıl yapıyoruz? Özneyi başına alıyoruz. Biz diyoruz. Sonra cümlemizin sonundan yine başa doğru çevirimizi yapıyoruz. Biz yarın büyük anne babamızı ziyaret edeceğiz şeklinde konuşuyoruz. Evet, will'den bahsetmişken will'i dört yerde kullanma alanımız vardır. Ne demek? Bunu ne demek istiyoruz? Gelecek zaman olan will, ecek acak anlamında kullanıyoruz. Dört yerde kullanıyoruz. Birincisi çocuklar, konuşma anında verilen kararlar için kullanırız. Ne demek bu? Wait, I will come with you. Bekle, seninle geleceğim. O anda aldığımız kararlar için will kullanıyoruz. Ve I am hungry, açım. I will eat something. Bir şeyler yiyeceğim gibi.
O anda karar aldığımız için will'i o yerde kullanabiliyoruz. İki, hayal veya tahminlerde bulunurken. Ne demek? I will be an astronaut one day. Bir gün bir astronot olacağım. Yani kendi hayalinden bahsediyor, değil mi? Hayalimizden bahsederken gerçek bir durum değil şimdilik ama hayalinden bahsederken will kullanıyoruz. I will be an astronaut one day şeklinde veya I will go to space one day. Bir gün uzaya gidebileceğim şeklinde gideceğim. Bir hayaldir ama hayaller bir gün gerçekleşir. 3. I hope, I believe, I think gibi ifadelerden bahsederken kullanırız. I hope, umarım, I believe, inanıyorum ki, I think, bence anlamında gibi fiillerden sonra gelen cümleler için kullanırız. I hope we will return to school. Umarım okula geri döneceğiz, değil mi? Umuyoruz, bir ümidimiz var. Bir gün inşallah okulumuza geri döneceğiz. I believe we will get high marks at exam. İnanıyorum ki biz sınavda, exam sınav, high marks yüksek notlar alacağız. İnanıyorum ki. I think bence today will be sunny and hot. Bence bugün hava güneşli ve sıcak olacak. Nedir? Düşüncemizi, kişisel fikirlerimizi, kişisel düşüncelerimizden bahsederken I think, I believe, I hope ifadelerini cümlenin başına koyuyoruz. Daha sonra düşündüklerimizi ifade ederken will ile birlikte kullanıyoruz. Dördüncüsü çocuklar, probably gibi, probably muhtemelen anlamındadır. Probably gibi genelde geleceği ifade eden zarflarla, probably bir zarftır. Evet, muhtemelen. I will probably finish my homework. Muhtemelen ben ödevimi bitireceğim. Evet, bitireceğim. We will probably find cures for coronavirus. Evet, son zamanlarda tüm dünyanın gündemi olan koronavirüs virüsten bahsediyoruz. Örnek olsun diye yazdım. Cures tedavi, ilaç anlamında. Muhtemelen biz koronavirüs için ilaç, tedavi, ilacı bulacağız şeklinde söyleyebiliriz. Evet, muhtemelen, probably, muhtemelen anlamında kullanıyoruz.
Will ile ilgili çocuklar, cümle yapımız nasıl oluyor? Bütün İngilizce'de hemen hemen bu gramer yapıyı her yerde görüyorsunuz. Olumlu cümle, positive form dediğimiz olumlu cümlemiz, negatif form dediğimiz olumsuz cümlelerimiz, question form dediğimiz ise soru cümlesi nasıl olur ona bakalım. Positive form demek olumlu cümlemiz. Önce öznelerimiz gelir. I, you, he, she, it, we, they ve you şeklinde. Ondan sonra geldikten sonra will, arkasından fiilimiz gelir. Sonra zaman ifadesi cümlenin sonuna gelebilir. I will have an exam next week. Gelecek hafta sınavım olacak. Sınavım var şeklinde çevirebiliriz. Negatif formda da ise çocuklar, yine bütün öznelerimizi yazıyoruz. Öznemizden sonra won't şeklinde veya will not şeklinde de yazabiliriz. Have an exam next week. Gelecek hafta sınavımız olmayacak. Evet, soru yapmak istediğimizde ise çocuklar, will başa getiriyoruz. Daha sonra öznem cümle, İngilizce cümle yapısı hep böyledir çocuklar. Yardımcı fiiller başa getirildikten sonra soru haline dönüşüyor. Will I, will you, will he, will she, will it, will we, will they, will you go to cinema next week? Gelecek hafta sinemaya gidecek miyiz? Şeklinde biz sorumuzu sorabiliyoruz. Cevap verirken herhangi bir question word ile kullanmadığı için yes veya no ile cevap veririz. Yes I will veya no I won't şeklinde iki cevap verebiliyoruz. Bu şekilde çocuklar, Dreams ünitesinde ana maddemiz future tense'tir. Gelecekle ilgili hayallerimizden bahsederken will ekini kullanarak yapıyoruz. Teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar. İkinci videomuz yine Dream ünitesine devam ediyoruz. Dream ünitesi ile ilgili bir okuma parçası sizinle paylaşmak istedim. Bunu hep beraber okuyalım ve birlikte çevirelim. İngilizce'de çeviri çok önemli çocuklar. Okuduğunu anlama ve kelimelerin anlamını bilme, bunlar önemli. Son zamanlarda LGS yönelik çalışmalarda sizler de gördüğünüz gibi tekstler, yani okuma parçaları veriliyor ve bu okuma parçalarıyla ilgili çeviriler ve ondan anladığımız konuyu soruda anlayabilip bilmediğimizi ölçülüyor. Yani eskiden gramer çok kullanılırdı. Is mi gelir, are mı gelir ama şimdi okuduğunu anlamayla ilgili sorular geldiği için bizim bol bol İngilizce'de çeviri yapmamız gerekiyor. Sizler de biliyorsunuz, biz derslerimizde çoğunlukla çeviri üzerine duruyoruz. O yüzden bu videoyu da çeviriye ayırdım.
Evet, bir okuma parçamız var. Birlikte okuyalım ve çevirelim. Sizler de bu şekilde okuduklarınızı böyle çevirebilirsiniz. Bilmediğimiz kelimeyi ya da anlamını hatırlamakta zorladığımız kelimeyi hemen çevirimizin yan tarafına yazdım. Sizlerle birlikte tekrar edeceğiz. Şimdi çevirimize başlayalım. Evet, dream job yani hayalimdeki meslek, değil mi? Hello, merhaba. I am James. Ben James. I am 13 years old. 13 yaşındayım. I love nature and animals very much. Evet, and'e kadar geldik. Burada durabiliriz. Burada çevirimizi bu şekilde yapabiliriz. Ben doğayı ve hayvanları çok severim. Very much, çok. And I have lot of concern about the future of the world. Evet, ben dünyanın geleceği hakkında endişeleri taşıyorum. Birçok endişem var şeklinde concern kelimesini altını çizdik. Buraya yazdık. Neymiş? Endişe, kaygı. Değil mi çocuklar? Concern. Tekrar edelim. Concern. Evet. So, bu sebeple I want to be a wildlife professor. Evet, professor uzman kişi anlamında, profesör şeklinde de çevirebiliriz. Bu yüzden ben bir vahşi yaşam, wildlife, vahşi yaşam, vahşi doğa yaşam diye yazabiliriz. Vahşi yaşam uzmanı, profesörü olmak istiyorum. I hope, umarım, I will go to university, üniversite gideceğim. Umarım üniversiteye gideceğim. And study biology ve biyoloji okuyacağım. Burada study kelimesini hep derslerde de bahsediyoruz çocuklar. İki anlamı var. Bir ders çalışmak anlamında, bir de bölüm okumak, üniversite okumak anlamında kullanıyoruz. Evet, biyoloji okumak şeklinde çeviriyoruz. Umarım ben üniversiteye gideceğim ve biyoloji okuyacağım. Daha sonra I will work on wildlife programs. Evet, vahşi yaşam programı üzerinde çalışacağım. And I will endangered animals. Vahşi yaşam programı ve tehlike altındaki hayvanlar üzerinde çalışmalarımı yapacağım. Endangered animal, endangered animal tehlike altında, tehlike altındaki hayvanlar, yani nesli tükenmekte olan anlamında da çevirebiliyoruz, değil mi? Nesli tükenmekte olan hayvanlar şeklinde, yani tehlike altında. I know people cut a lot of trees to make buildings and houses. Biliyorum ki insanlar ev yapmak ve bina yapmak için birçok ağaç kesiyorlar.
This is a big threat for wildlife. Evet, a big threat yazdık buraya da çocuklar. Büyük tehlike. Büyük bir tehlike. Yani bu vahşi yaşam için çok büyük bir tehlikedir. Cut trees, ağaç kesmek çocuklar. Ağaç kesmek. Evet. Because we all need the green areas. Çünkü hepimizin, we all, hepimiz değil mi? Sadece hayvanların yeşil alana ihtiyacı yok. Bütün insanların, bütün yaşamın green areas, yeşil alanlara ihtiyacı var. This is the habitat of animals. Bu hayvanların yaşam alanıdır. Habitat, yaşam alanı. Yaşam alanı. Bu hayvanların yaşam alanıdır ve oksijen kaynağıdır. Yani yeşil alanlar hayvanların yaşam alanı ve oksijen kaynağıdır. Source of oxygen. I guess, tahminimce, pollution will harm the environment and some animals won't survive. I guess, tahminimce, kirlilik, pollution, kirlilik, kirlilik will harm the environment, çevreye ve bazı hayvanların hayatta kalmayacağını dair zarar verecektir. Evet. I want to change this. Ben bunu işte değiştirmek istiyorum diyor, değil mi? Hayalindeki iş, meslek demek ki bu. I want to change these things. Bir önceki videomuzda da sormuştuk değil mi? What do you want to be in the future? Gelecekte ne olmak istersiniz sorusuna cevap verirken I want to kullanarak da cevap verebiliyoruz değil mi? Ben bunu değiştirmek istiyorum. Imagine the world will become a greener area with no global warming. Farz edin ki, hayal edin ki dünya küresel ısınmanın olmadığı, no global warming, değil mi? Küresel ısınmanın olmadığı yeşil bir alan, daha yeşil bir alan olacaktır. People will clean and healthy water. İnsanlar sağlıklı ve temiz su bulacaklardır. There will be no poisonous land. Hiç zehirli alan, poisonous land. Hiç zehirli alan olmayacak. People and animals will have a healthier life. İnsanlar ve hayvanlar daha sağlıklı, healthier değil mi? Daha anlamı katmış oldu. Healthier, bunlar karşılaştırma cümleleri bir işlemiştik. Daha sağlıklı bir yaşama sahip olacaktır. Won't be great. Harika olmayacak mı sizce yani bunu diyoruz. Yes, this is what I want to achieve in the future. İşte bu benim gelecekte yapmak istediğim. In the future. Achieve, başarmak. Yazalım çocuklar. At environment, çevre.
Global warming, küresel ısınma, değil mi? Evet, poisonous land, zehirli alan, alanlar, kara. Achieve success, başarı veya başarmak. İkisi için de başarmak. Hem isim hem fiil olarak kullanabiliriz. Imagine, farz et ki. Farz et ki, hayal et ki şeklinde sorabiliriz. Evet çocuklar, konumuz bu kadar, çevirimiz. Teşekkürler.